Merhaba, bu bölümde sizlere sızma testi neden gereklidir konusunu anlatmaya çalışacağım. Kurum ve organizasyonların bir ihlal ve istismar meydana gelmeden önce kendilerini hazırlamaları, dışarıdan nasıl göründükleri konusunda test yaptırmaları oldukça faydalıdır. Biz de sızma testi neden gereklidir başlığı altında bir konu hazırladık. Sızma testi neden gereklidir? Çünkü önceden tedbir almak kurum veya firmaların başına gelebilecekleri en aza indirmeye faydalıdır, yardımcı olur. Sızma testi neden gereklidir? Çünkü sadece kurum ve firma değil, bu kurum veya firmanın karşılaşabileceği bir ihlal başka terörizm saldırıları veya ulusal güvenlik konularında faydalı ve yardımcı olabilir. Şöyle ki, bir firma iş yaptığı üçüncü taraflar ya da başka kamu kurumları varsa kendi firması üzerinden yaşanacak ihlal ve elde edilecek bilgiler sadece kendi firmasına zarar vermekle kalmaz, belki de ulusal güvenliği de etkileyebilir. Bu durumda sızma testi önceden yaptırılmalıdır ki mevcut ya da hiç keşfedilmemiş zafiyetler sistemlerde bulunmaya çalışılsın ve güvenlik ne olsun, daha üst seviyeye çıkarılsın. Sızma testi neden gereklidir? Çünkü ideal sisteme yaklaşmak ve sistemi en iyileştirmek en doğru yaklaşımdır. Saldırganlar, kötü niyetli kişiler sürekli bir arayış ve keşif faaliyeti içindedirler. Sistemlerin zayıflıklarını ve yeni duyurulan zayıflıkları, zafiyetleri o sistemde var olup olmadığını test etme arayışı içindedirler. Dolayısıyla da bizim sistem sahibi olarak sistemimizi daha iyileştirme, en iyiye ulaşmak için çabalama içinde olmamız gerekir. Sızma testi neden gereklidir? Çünkü reaksiyon tedbirlerinin testi amacıyla da sızma testi yapılır. IT departmanımız, bilişim sistemlerimizin yöneticileri ve çalışanları bir ihlal olayı, bir zafiyet istismar olayı meydana geldiğinde neler yapılacağını toplantıda kağıt üzerinde kararlaştırmış olabilirler. Ancak bu risk gerçekleştiği zaman gerçekten reaksiyon ve kararlaştırılan tedbirlerin uygulanıp uygulanmadığını, uygulanabilip uygulanamayacağını test etmek amacıyla da sızma testi yapılır. Bu benim saydıklarımın haricinde başka sebeplerle de sızma testi yapılabilir. Bu liste sabit 4 maddelik bir liste değildir.